Başarının sekiz önemli sırrı. İnsanlar yıllar boyunca başarı kavramını içini doldurmak için uğraşıp durdular. Nasıl başarılı olunur? Başarının gerçek sırrı nedir? Başarıya giden yollar hangileridir? Gibi sorular insanların zihnini her daim meşgul etmiştir. Kimileri kendi yöntemleriyle başarıya giden bir rota çizdiler. Kimileri ise başarıya giden yol ile ilgili öykülerini dinleyip buna göre bir pozisyon aldılar. Sonuç olarak başarının sırları araştırılıp durdu ve daima da bu süreç devam edecek. Sevgi. Sevdiğiniz işi yapmanın size verdiği haz tarif edilemezdir. Bunun için üzerine para bile verilebilir. Yani üzerine para bile verebileceğiniz bir işi seçip ona tutku ile bağlan. Yani kendini iyi analiz et, sevdiğin sana uygun olanı yap. Bu başarılı olman için ilk ve en önemli adımdır. Mutlaka çalışmalısın. Sevdiğin iş için mutlaka çalışmalısın. Hatta çok çalışmalı ve tutkunu hayata geçirmek için elinden geleni yapmalısın. Aşk bedel ister. O yüzden bu bedeli ödemeli, sevdiğin işi gerçekleştirmek için mücadele etmelisin. İyi olmak. İşinde son derece iyi olmak çok önemlidir. Bunun için sürekli olarak pratik yapmalı, ciddi anlamda iyi olduğunu bilmelisin. Gerektiği zaman destek almaktan çekinmemeli. Hangi alanda olursa olsun başarıyı yakalamak için iyi olman gerekir. Odaklan. İşine odaklanmak oldukça önemlidir. Bunun için tek bir şeye odaklanman gerekiyorsa ona odaklanmalı ve başka hiçbir iş ile ilgilenmemelisin. Çünkü başka şeyler, detaylar başarı yolunda sana engel olacaktır. Kendini zorla. Bir işi başarabilmek için kendini o iş için zorlamalı, kendi içinden gelen motive edici, itici gücünü bulmalısın. Konfor alanının dışına çıkmalısın. Yani kendini zorlamadan başarı yakalamak pek mümkün olmuyor. Başarıya giden yollardan bir tanesi de insanlara güzel bir hizmet sunmaktır. Bunun için ortaya bir değer koyman ve hizmet edene hizmet edilir ifadesi gereğince insanlar için değer oluşturman gerekir. Fikirler. Kişinin fikri neyse zikri odur ifadesinden yola çıkarak bir işte başarıyı yakalamak için ortaya attığın ve seni ileriye taşıyabilen fikirlerinin olması son derece önemlidir.
Israrcı ol. Bir konuda başarıya ulaşmak istiyorsan mutlaka o konuda ısrarcı olmalısın. Eğer başarı istiyorsan üzerine git. Israr et ve başarı için ben buradayım demeli, alışkanlık haline getirilmelidir. Çok daha başarılı, mutlu bir hayat dileğiyle beni izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Bana destek olmak ve videoların devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.